Efendim kanala hoş geldiniz. Serdar Sarıdağ YouTube kanalı siz güzel insanlarla çok daha renkli, çok daha güzel, çok daha dolu dolu diyelim. Güzel insanlar gündemimiz Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal'la ilgili son çektiğimiz videoda Rachid Ghezzal'la ilgili son video dedim. Yani kanalın son videosu değil. Çektiğimiz videoda ne dedik? Beşiktaş önemli bir hamle yapacak. Önemli bir adım atacak. Çok stratejik bir adım. Yani satrançta rok gibi veya satrançta vezirin çıkartılması gibi bir durum. Öyle düşünelim. Büyük bir hamle. Etkisi oldu mu? Oldu. Fakat sonuç alınabildi mi? Henüz alınmadı. Bir önceki Ghezzal'ın menajeri ve yönetim buluşmasında da menajer ne dedi? Bu iş bitti arkadaşlar dedi. Şimdi gidip Leicester City ile görüşeceğiz. Şimdi haberler ne diyor? Beşiktaş yönetimi Rachid Ghezzal'la anlaştı ve bundan sonra kulüpler bonservis konusunda anlaşma sağlayacak. Aslında Beşiktaş bonservis konusunda anlaşmayı daha önce yapmıştı. Onu biraz daha sağlamlaştırdı. Ödeme takvimi, kaç taksit gibi seçenekler ve şampiyon olması halinde tıpkı Rosier'de olduğu gibi yine bonus diyelim. Burada da var gibi gözüküyor. Bu stratejik hamleyi de ben imza atıldıktan sonra söyleyeceğim. Atılırsa. Daha ortada bir imza yok. Çünkü menajer bugün tamam dedi. Beşiktaş yönetimi garanti parayı arttırmaktan öte bonusları arttıracak bir hamlenin peşindeydi. Bu bahsettiğim hamle bu değil bu arada. Ve bu oyuncuyu biraz daha ikna etti. Bu oyuncunun menajerini biraz daha ikna etti. Çünkü oyuncuyla menajer arasındaki anlaşma da önemli arkadaşlar. Bazı oyuncu menajer anlaşmaları oyuncuyu kukla haline getiriyor deyim yerindeyse. Ama bazıları da öyle değil. Bak Rosier mesela. Adam ne dediyse oldu. Ve burada da tabii son kontrat gibi bir kontrat olması, öyle düşünün durumu. Oyuncuya da biraz hak veriliyor. Fakat o zaman bir önceki anlaşmada menajer biz anlaştık demeyecekti. Şimdi burada da menajer biz anlaştık diyor. Artık diyor top kulüplerde. Peki kardeşim sen geçen anlaştık dedin. Doğru. Bugünkü gelişme de doğru. Niye gittin Galatasaray'ın kapısını çaldın? Bir daha.
Bundan sonra gidip çalmayacağının garantisi var mı? Bu konuda Beşiktaş yönetimi bir sert yapmış bugün. Yani buradan anlaştık diyorsunuz da hani buradan oraya gitmeyeceğinizin garantisi var mı? Yok, biz artık oraya gitmeyiz. Onlar teklifi arttırırsa bir şey diyemem. Ama şu an prensip anlaşması gibi bir anlaşma var. Fakat menajerin kulağına kar suyu kaçar mı veya Ghezzal'ın kulağına kar suyu kaçar mı bilmem. Ama zaten öyle bir şey olursa artık bu iş olmaz. Yani Beşiktaş el yükseltmez. Burada yapılan, Beşiktaş yönetiminin yaptığı kritik hamle galiba menajerin de Galatasaray'a gitmesini engelleyebilecek bir kritik hamle olabilir. Onu bakalım nasıl bir şey merak ediyoruz ben de. Ben çünkü detaylarını tam almadım. Ufaktan bir şeyler biliyoruz ama tam detaylarını bu imzadan sonra öğrenebiliriz. Çünkü her şeyi de söylemek, her şeyi de açık açık konuşmak Beşiktaş'a zarar verebiliyor. Fenerbahçe, Galatasaray için de geçerli bu. Bu işleri gizli tutulması lazım. Ama Beşiktaş'ın gizli tutma nedeni Galatasaray ve Fenerbahçe. Bu kadar net söylüyorum. Yani bunu bana yöneticiler söylüyor. Yani adamlar diyor ki bizim transfer dedikoduları haberlerimiz böyle bir sızdığı an orada mutlaka bize bir sıkıntı çıkartıyorlar. Tabii bunu kulüpten değil, Fenerbahçe Galatasaray kulübünden değil. Onlar adına birileri geliyor. Yani bir menajer diyor ki size Fener'den teklif getirebilirim. Size Galatasaray'dan teklif getirebilirim gibi durumlardan bahsediyorum arkadaşlar. O yüzden transferde ölü taklidi, sis bombası, bunlar çok önemli arkadaşlar. Gizleyeceksin. Örteceksin. Alex, yani Ghezzal'daki özetleyebileceğimiz nokta bu. Umarım bitmiştir. Çünkü bir hafta 7-8 gün önceki gelişmelerde acaba bitmiş mi, bitmiş midir demiştim Ghezzal için. O gün bitirenler bugün yine bitiriyorlar. Bekliyoruz. Yine kesin bir şey yok. Fakat olumlu bir gelişme var. Bu bir gerçek. Bekleyelim bakalım. Zaten yarın bugün bilgiler de çıkmaya başlar. Efendim, Alex Teixeira bugün kendi sosyal medya hesabından da bir açıklama yaptı. Görüldüğü gibi bizim sevgili Sercan Dikmen'in A Spor'daki bu haberi de doğru çıktı. Çünkü oyuncu kendi sosyal medya hesabında Dubai'de olduğunu, olacağını, Dubai'deki bazı Dubai'de kendisine gelen teklifler, yani bu Beşiktaş'ın teklifi de dahil, oturup menajerlerle bir konuşacağız. Eşiyle konuşacak, bir durum değerlendirmesi yapılacak ve karar verilecek. Biz de kararı saygı duymak zorundayız ama o sermayeyle Beşiktaş'ın mücadele edebilmesi kolay değil.
Bu bir gerçek. Dünyada bir tek Alex mi var? Elbette Alex yok. Fakat Alex'ten olumlu, olumsuz yanıt geldiği zaman, zaten olumlu geldiği zaman anında Türkiye'ye getirilir. Hemen imza atılır. İşte Ghezzal, Alex, Rozier bunlar peş peşe yapılır diye düşünüyorum. Şu anki planlama o. Arkadaşlar. Şu anki planlama o. Alex olursa muazzam olur. Bir tane 6 numara var. Olursa muazzam olur. Forvetler hakikaten böyle bir bölge olduğu zaman forvetler der ki ya böyle bir orta saha ben vay vay diyebilecek bir orta saha. Tabii forvetler bunlara bakıyor. Orta sahada kimler var, arkamda kimler var, kanatlarda kimler var, orta geliyor mu, pas geliyor mu, kreatif oyuncular var mı, yok mu falan filan gibi şeylere forvetler de bakıyor arkadaşlar. Ama Diego Costa'da ibre çok farklı yere doğru gidiyor. Çok farklı yere doğru gidiyor. Ben hayırlı bir yere doğru gideceğini düşünüyorum. Bir forvet var. Hani iki tane alacağıma gider onu alırım. Kenan, Larin, Güven devam. Ha Larin gitme ihtimali var bu arada, onu da belirtelim. Oldu, iyi bir para aldı, gitti. O zaman bir tane daha forvet, santrafor alabilirler. Ama Larin, Kenan, Güven'in olduğu yerde iki forvet. Hani Güven'i de kiralayabilirler mi? Kamplardan sonra bunlar belli olacak. Hazırlık maçlarından sonra bunlar belli olacak. Hani öyle bir isim geliyor ki gündeme, iki forvet alacağına bir tane onu al dersin mesela. Onun ismini şu an daha sistemin arkasında arkadaşlar. Yani çok böyle pat diye söylenecek bir isim değil. Yani pat diye söylersek çok karışır. O yüzden o ölü taklidi devam ediyor. Ama ben bu taklidin inşallah burada Beşiktaş'ın elinde çok güçlü bir done var arkadaşlar. O da nedir? Şampiyonlar Ligi. Oyuncu orası oyuncunun kafasını karıştırdı. İşte diğer teklifleri biraz kenara itebilecek bir hamle Şampiyonlar Ligi. O nedenle arkadaşlar o ismi söyleyemiyoruz ama iyi bir isim. Yani gelirse, olursa, olmasa da anlatacağım. Olursa yok artık falan deriz. İyi bir isim. Tabii kiralık. Onu söyleyeyim. Kenar oyuncuları işte Ghezzal'ın durumundan sonra belli olacak. Kenar oyuncusu artık Ghezzal geldikten sonra bir kenar oyuncusu daha alınır mı? O da hani bir Bruma isimleri falan çıktı ya arkadaşlar.
Acaba hani N'Koudou mu, Larin mi? Öyle düşünün. O Bruno ismi boşa çıkmadı. Ama kesin olacak diye bir şey yok. Gedson Fernandes ismi boşa çıkmadı. Gedson Fernandes'in bonservisinin yarısının alınma durumu doğru. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Önün ve Beşiktaş'ın önündeki Şampiyonlar Ligi platformunda mevcut kadrodan bazı oyuncuları parlatabilirse eğer bir dahaki sene Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılmış gibi olacak. Amaç o. Bu daha önce nerede oldu biliyor musunuz? Daha önce Erdal Torunoğulları, Fikret Orman dönemindeyken Beşiktaş'ın hani böyle sürekli İngiliz takımlarla oynadığı bir sezon vardı Süleyman Bilic döneminde. Orada inanılmaz oyuncu parlatması oldu. Özellikle Çin kulüplerine. Bakın özellikle Çin kulüpleri. Şimdi aynı. Ne yapıyorlar? Arkadaşlar o kulüplerin scoutlarını davet ediyorlar. Maç seyrettiriyorlar. Yediriyorlar, içiriyorlar, konaklıyorlar. Boğaz'a turu yapıyorlar. Tekne turu şu bu falan. Karşılıyor masrafları ve oyuncuları izlettiriyorlar büyük kulüplere. Gel arkadaş seyret. Şampiyonlar Ligi'nde seyret. Orada seyret. Burada seyret. Böyle bir pazarlama tekniği var. Dolayısıyla hani Gedson Fernandes'i parlat Şampiyonlar Ligi'nde, sat yarı yarıya mesela. Düşünce o arkadaşlar. Kenan da öyle. Salih Uçan da öyle. Beşiktaş'ın böyle bir hazırlığı var. O nedenle bu Şampiyonlar Ligi platformundan dolayı o bahsettiğim santrafor gibi stoperler de var. Bu arada stoperde bir hareketlilik olmuyor ama çünkü elde stoperlerim var. Necip var, Atiba var. Yani bu geçiş sürecini kurtarırsın. Ama iki tane mutlaka alınacak. Onu da belirteyim. Kale, biri yerli yabancı olur stoper. Kale Mert olayı zaten doğru. Burada Ersin'i hani gönderme olayı değil. Kulübede tecrübeli bir isim. Ha baktın Ersin'de para yükseltildi, o zaman gönderilebilir. Şampiyonlar Ligi'nde Ersin oldu ya, iyi bir performans gösterdi. O zaman farklı bir seviyeye gelir onun bonservisi. Transfer dedikoduları en son böyle. Fakat ana başlığı Ghezzal. Ghezzal'da şu an sosyal medyada alevler. Evet doğrudur, o gelişme var. Ama menajere güvenilirlik konusunda tedirginlik de var. Bu söz alınmış menajere. Yok gitmeyeceğim falan diye. Bakalım gidecek mi başka bir yere, gitmeyecek mi? Size de soruyorum. Acaba bu transfer olur mu? Menajer yine fikir değiştirir mi? Güzel insanlar, güzel İzmir'den hepinize selamlar, saygılar. Bayramınız tekrardan mübarek olsun.